Merhaba sevgili Bulcheck ailesi. Şimdi sizlere nasıl bedava sorgu paneli kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle açıklamada ve yorumlardaki linkten Telegram kanalımıza katılarak sitemizin linkini ve referans kodunu öğrenmelisiniz. Buradan linki kopyalıyoruz ve V P N açıkken tarayıcımıza yapıştırıp giriş yapıyoruz. Siteye girdikten sonra yukarıdaki kayıt ol yazısına tıklıyoruz ve bir sayfa açılıyor. Burada kullanıcı adı, e-posta ve şifre belirliyoruz. Referans kodunu ise Telegram'dan öğreneceksiniz. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra hesap oluştur butonuna basıyoruz. Ardından oluşturduğumuz mail ve şifre ile giriş yapıyoruz ve bu bizi panele yönlendiriyor. Panelin içerisinde ise premium çözümleri yazanların haricindeki bütün sorgular tamamen ücretsiz ve sınırsızdır. Eğer premium satın almak isterseniz Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.